Evet arkadaşlar, son ayarda bu mesafeden ışığın görüntüsü çok parlaklık olarak bir fark gözükmüyor. Kameradan baktığımızda da, normal baktığımızda da, şuradan baktığımızda ışık noktaları sabit. Şöyle yakından yine farklı açıdan göstereyim. Şöyle diğer bir açıdan alalım. Boyut olarak farklarına da şöyle bakabilirsiniz. Yani çok bariz bir fark yok ama boyut olarak truglo çok az bir büyük gözüküyor. Ama çok bir sıkıntı çıkaracak şekilde değil. Yani İstediğiniz modeli alabilirsiniz. Bu e, Wortex'in şu yan düğmeden ayarlanıyor. Yandaki büyük e, düğmeden. Burada numaralar var. Odaklayamadı orayı kamera. Şu anda odakladı. Bu numaralara göre çevirdiğinizde on birinci kademeye kadar e, numara var. iki üç kademesi gece görüş dürbünler için. Onlar normal e, şeyde kullanılmıyor. E, normal olarak kullanılmıyor. Zaten orada da ışık gözle görülmüyor. E, Truglo'da bu üstteki artı ve eksi tuşlarıyla açılıyor. Artı tuşuna bastığınız zaman açılıyor. Son kapattığınız parlaklık neyse o parlaklıkta açılıyor. İsterseniz e, eksi tuşuyla da kapanıyor. İsterseniz e, açıldıktan sonra ışığın durumuna göre e, tekrar artırabiliyorsunuz ya da azaltabiliyorsunuz. E, o şekilde yapılıyor. Buralar e, ayar yerleri. Kapaklarında ayarlamak için çıkıntılar bulunuyor ve bu çıkıntılarla ayar yerlerini çevirebiliyorsunuz. E, kısaca bir ayar olayından da bahsedeyim. E, normalde bir kağıda çizip o şekilde ayardan bahsetmek istiyordum ama şu an öyle bir imkanım yok. Ama kısaca bir